Ay yok anam yok. Bu öncekilere hiç benzemiyor. Ben sana hamileyken hiç böyle şeyler olmuyordu biliyor musun? Gerçi sen doğdun sonra dert oldun başıma. Allah'ın gücüne gitmesin ama bu daha benim karnımdayken böyle ya. Ay şişti elim ayağım, yüzüm başım her yerim. Ov kızım o bak o bileklerim de şişti iyice of. Ov güzelim haydi.
Bu yaştan sonra niyeti bozarsan olacağı buydu zaten Handan Hanım.
Fırsatçılık yapma kızım. Her bulduğun boşluğu fiştekle doldurma. Ağzın değil elin çalışsın. Of, of haydi.
Oh! Maşallah Handan. Keyif senin keyfin.
Sağ ol.
Ah. Ah. Benim de şu omuzumdaki kulunçlar bir sıkıver yaren. Bütün gün tepsi taşımaktan düğüm düğüm olmuşlar sanki.
Allah Allah. Of.
Öğretemedin Handan. Şu kızına bir saygıyı öğretemedin. O öğrenemedi ama bu ailenin benden öğreneceği çok şey var.
Üf, gene ne anlatıyorsun acaba Hanife? Haydi kalk getir bana biraz meyve. Haydi buzlu olsun kızım haydi.
Başında bin musibet var diye nicedir susarım. Beklerim. Ama unuttum sandın he mi? Hiçbir şeyi unutmadım. Bildiklerime yenilerini de ekledim. Şu şımarık kızının aileye ettikleri cepte zaten. Asıl bomba. Reyyan'ı Miran'a senin gönderdiğini, sırf Azat'ın hayatı kurtulsun diye baskı yaptığını bir fısıldarsa... Seni Hazar'la Zehra'nın elinden kim alabilir? Dur daha bitmedi.
Hani?
Ya Yaren? Yaren Miran'la Reyyan'ı senin birleştirdiğini bilse... Vallahi billahi anam demez, beni doğurdu demez, fitil fitil burnumdan getirir.
Peki Hanife, bana kötülük etmekle senin eline ne geçecek bir desene bana.
Daha Azat var. Azat bir duysa bundan sonraki hayatına anasız devam eder garip. Seni benden kim koruyacak Handan? Hı? Çocuk doğuracağım diye denizli horozu gibi ortalıkta göğsünü şişire şişire gezen kocan mı? Yoksa Nasuha mı? De haydi, hangisi?
Hanife, sen bana bu dünyanın sınavı mısın? Ha? Sen nesin kızım benim başıma? Tek derdi evlatları olan hamile bir kadıncağıza bu ettiklerine utanmıyor musun? Ne istiyorsun sen?
Ben de aile olmak istiyorum. Beni bu Nasuha kara edecek. Senden hareket bekliyorum Handan. Nerede hareket? Orada bereket. Gözüm üstünüzde. Yakında akraba olacağız. Beni zorla düşman ettirme kendine.
Al sana hareket. Cihan.
Handan!
Cihan'ım.
Gülüm ne haber?
İyi. Hayırdır? Allah mutluluğunu daim etsin. Yüzünde güller açıyor Cihan'ım.
Ya gül nedir Handan? Gülistan gibiyim, Gülistan.
Ay maşallah.
Haberleri duyunca sen de Gülistan olacaksın.
Ha. Olacağım tam karnımda goncamla. Elim ayağım yüzüm her yerim şiş zaten.
Handan, bak. Sen kendini benim gözümden görebilsen keşke.
Ya dur. Gündüz vakti biri görecek. Dur. Dur. Gündüz.
Kim görecek kız?
Ya bir dur ya. Dur hele de bir ne oldu onu anlat.
Henüz olan bir şey yok. Ama Allah'ın izniyle olacak.
He olacak ne olacak ya anlatsana.
Bebekle birlikte bir de gelin gelecek.
Ne? Ne diyorsun Cihan anlat.
Dur kızım dur sonra.
Cihan.
Handan.
Esnaf mı diyorsun ya?
Handan. Abim hoş geldin.
Hoş gördük.
Abim, kötü bir şey mi oldu?
Canım sıkkın biraz.
Merak etme abi. Yakında bütün sıkıntılarımızı bitireceğim. Ne böyle dikiliyoruz ayakta ya? Hadi çardakta bir kahve içelim. Haydi. Nigar Ana! Nigar Ana kahve yap!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.